Allah bir bin kere razı olsun başkanım. Yani
Muhtarlarla ki toplantıda Muhtarlar Dernek Başkanı berber ve kuaför esnafının bu pandemiden dolayı ciddi miktarda etkilendiğini ifade ettiler. Berber ve kuaförlere de yardım yapılabilir mi diye söylediğinde arkadaşlarımız da durumu inceledik ve 17 Mayıs'ta yapmış olduğumuz meclis toplantısında berber ve kuaförler esnafına, mücavir alanımız içerisinde olan, merkezde olan esnaf arkadaşlarımıza, esnaf sanatkarlar odasında kaydolan arkadaşlarımıza yardım edelim. Müracaatları zannederim aldılar, oda kayıtlarını aldılar. Bizim muhtarlık birimindeki, yardım birimindeki arkadaşlarımıza, 176 esnafımıza nefes olsun, gücümüz nispetinde bir yardım yapmıştık. Berber ve kuaförler esnafımıza da, bağlı esnaflarımıza da bugün itibariyle inşallah arkadaşlarımız çalışmasını yapıp bir nebze de olsa yardım etmeyi düşünüyoruz. En kısa sürede de pandemiden kurtararak esnafı sanatkarın bir an önce işine aşına dönmesini temenni ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür etmek için toplandık. Daha önce Berberler Odası Başkan Vekili ve Başkanının görüşmeleri neticesinde üye esnaflarına biner lira destek sözü vermişti Sayın Başkanım. Bu destek sözünü bugünden itibaren uygulamaya başlayacaklar, müracaatları alacaklar ve esnafa destek verecekler. Hepinizin bildiği üzere kahveci esnaflarına yapmıştı aynı şekilde desteği. Değerli belediye başkanıma bu konuda teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Esnaf ve sanatkara bu sıkıntılı dönemde verdiği destekten dolayı şükranlarımızı arz ediyor, saygılar sunuyorum.